Merhaba arkadaşlar, yanımda yine ablam var.
Evet arkadaşlar, ben de varım.
Ablamsız olmaz bu.
Arkadaşlar yine diyor bir de yine yine bir de biri çarptı bu arada arkadaşlar.
Aynen. Bak şu araya girdi, görüyor musun?
Aynen. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya bunu bunu benim bunu benim demem gerekmiyor.
Kalplerle ve büyük harflerle yorumlar istiyoruz sizden.
Kanalın sahibi benim de.
E söyleseydin kanal sahibi sen misin?
Ben diyecektim yani.
Arkadaşlar saklambaç videomuzda hani Çınar söylemişti. Benim bağlı telefon YouTube'um dedi. Arkadaşlar dedi kanal sahibini dövdüm dedim, şiddet geliyor. Boş yere beni vurdu. Ben sonra dedi ki arkadaşlar ben de YouTuber'ım. Benim bağlı telefon YouTuber'ım dedi. O söz benim hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Hoşuna gitmeyenler yorumlara yazsın.
Sen. Arkadaşlar ben çok iyi bir
Bu arada Çınar kanalı kurduğundan beri sadece T I R oyunu oynuyor, bitti gitti.
Evet arkadaşlar bakın. E, ben oynayacaktım aslında, odada kilitli, kilitli kaldım saklambaçma.
Ha, o benim videomdu arkadaşlar. O benim videom olacak daha doğrusu.
Hayır, çekecektim, çekecektim. Ama bir şu Sibel Hanım'a gelmiyor.
Ya bu gitsinler. Niye yalan söylüyor arkadaşlar ya?
Gelmiyorsun.
Arkadaşlar ben çekmiştim, bir kere çektik. Kardeşim rahat durmadı. Kardeşim de odadaydı. Rahat durmadı. Geldim ben yoksa çektim seni yalan. Arkadaşlar buna ne oldu? Ee, şey yapmayın ya. Çekecektik.
Arkadaşlar,
Kardeşim rahat durmadı. Minik kardeşim. Yani Melina. Rahat. Kardeşim, en küçük kardeşim.
arkadaşlar yakında Roblox'ta çıktım, bunu da biliyorsunuz.
Bu arada buradaki kilitler benim kanalım. Söyleyeyim, aynı sorular olur. İlk önce ben çekeceğim, ondan sonra sen.
Allah Allah.
Öyle bir şey yok.
Allah Allah, ben istediğim zaman ki.
Önce ben, video benim. Çınar video benim, ben kurdum.
Ha, video senin. Video doğru.
Evet ben çekeceğim. Ben kurdum.
Aynen ya, video senin.
Ben kurdum. Ben kurdum.
Ay doğru, video senin ya.
Bana nasıl? Ben kurdum. Orada kilitli kaldı.
Neye?
Ben de tek tek yazdım. Tek tek ben yazdım.
Ha?
Sen, sen yapmayacaksın.
Ha? E ben nereye? Her yere sen yazmışsın. Her yere şuraya. Şunda yazmışsın. Her yere yazmışsın.
E sen sonra karıştırıyorsun. Sen sonra hemen cevabı bulursun. İstemiyorum senin olmanı.
Ne? Lan dur lan, burnumu kaşıyacağım.
Sen beni çekersen ben seni çekeceğim. İzin vereceğim. Sen beni çekersen izin vermeyeceğim.
Ben seni çekiyorum şu an. Senin sesini duyuyor arkadaşlar.
Hayır, odada kilitli kaldım.
Si ablamın sesini duymuyor musunuz? Duyuyorsunuz ya.
Odada kilitli kaldım, şaka şaka.
Hmm.
Ne söyleyeceğim? Başka söyleyecektim. Nerede söyleyecektim? Söyleyecek başka bir olacak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şaka yapıyorum. Odada kilitli kaldım falan yok. Sizi kandırdık arkadaşlar.
Var arkadaşlar ya.
Sen Çınar hani kuzenim yapacaktı? Hani kuzenim yapacaktı?
Arkadaşlar evet var.
Hani kuzenim yapacaktı? Kuzenim yap. Sen söylüyorsan kuzenim başka belli olmaz. Video benim, video benim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Allah benim bacağım niye kaşınıyor? Allah belanı vermesin ben. Ben ne yiyeceksin? Çekmek. Arkadaşlar pardon, çok özür dilerim. Önde bir tahta mı oynuyor? Tahta sesi geliyor. Şu kenardan gideceğiz arkadaşlar. Şuradan gideceksiniz ki çarpmayın bakın. Şu. Çimenlikten. Ben her zaman hani şuradan gidiyorum. Full şura, şu beyaz yer. Araba şurası. Nasıl ya? Neredeyim?
Felix ve Robbie Williams sunar.
İşte.
Kedi olmak bir harika.
He? Arkadaşlar bizim dükkanı geçtik mi lan? Oğlum ben ne görmek ya dükkanı? Neyse hadi. Devam devam devam. Arkadaşlar. Bu videomuza yirmi bin like gelsin. Bu videonun e, Roblox serisi de gelecek arkadaşlar. O da kilitli kaldığımda çekeceğim. E, saklambaç vlog da çekeceğim. Yani yirmi dört saat bir yerde kaldım işte. Nerede kaldım da çekemem yani, çekemem. Arkadaşlar çekmek isterim ama babamın telefonu hepsini birden çekemem. Evet arkadaşlar. Lina süpürgeyi almış. Benim de Lina diye kardeşim var. Önceki videoda tanıyorsunuz. E, süpürgeyi almış. Diyor ki benim diyor süpürge. İşte burada birazcık daha böyle en azından yapalım. Evet arkadaşlar. Bakın şu kırmızılıyı geçiyorum. Yani çok kolaydı geçmek. Bakın yaklaşıyor. İşte.
Sinirimi de yoldan çıkayım şimdi. Lan bir daha ben. Kendime bak. Koş koş koş. Pardon da dalıyorum ya. Allah. Ya ben kardeşime baktım var ya. Neyse sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Tamam tamam.
Cildimin yeni favorisi, saf bakıçöl içeren yeni Nivea Cellular Expert Lift şekillendirici serum.
Ben geri pa paramı alırım. Öyle falan filanları. Ona rağmen sen onu.
Var ki.
Onlar bak durduruyor bak ve bir, bir bekletiyor bak.
Evet. Türk halk müziği repertuarımız bir derya deniz. Aynen. Ben de naçizane elimden geldiğince az seslendirilen eserleri seçiyorum, araştırıyorum ve e, Saklı Sesler programımız vesilesiyle de kıymetli seyircilerimizle buluşturuyoruz, paylaşıyoruz.
Bekletiyor. Hı, bak. Yok öyle ceza kesmek kesmek diye. Bir şey yok. İnşallah lastik patlamaz. Sağ çek, sağ çek, sağ çek olur.
İnşallah seviliyordur, dinleniyordur.
Çek, çek, çek.
Kesinlikle dinleniyordur.
Yani nereye çarpıyorsun?
Çok güzel seslendirdiniz. Tekrar yüreğinize sağlık.
Önüne bakmıyor musun salak?
Çok teşekkür ediyorum. Güzel Gülsüm. Şimdi senden güzel türküler dinleyelim.
Silifke'ye gidiyoruz. Mersin bir ili biliyorsunuz.
Dinleyelim. Tabii. Haydi bakalım.
Biliyorsunuz. Gel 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 birazcık daha dayan. Nasıl ya? Arkadaşlar pardon, çok kötü kullanıyorum. Şimdi basacağım, çok iyi kullanacağım. Babamın
E sen niye alıyorsun babanı?
Babam izin verdi video çekmeme. Ne olmuş? <laughs> Çekemez miyim? Allah. Allah. O bir mesaj geldi var ya.
Allah'tan gitmedi. Şimdi ben yanlış şimdi nasıl yeriz? Bilmiyorum. Sıyırdım. Arkadaşlar bundan sonra kim gelirse var ona böyle vururum işte. Arkadaşlar hani buraya kadar getirmişti galiba araba. Ben takip etmiştim ya. İşte onun için. Kaç dakika oldu oğlum? Az önce hiç konuşmuyorum. Arkadaşlar çok pardon. Ben on dört dakikadan sonra izlemiyorum biliyorsunuz. Ana gelmiş mi lan bu? İyi ki de çarptım. Gelmiş arkadaşlar. Gelmiş ya. Bir de çarptım. Gelene vururum. Lan. Niye sıyırdın ki ben? Bakayım. Ya bu adam niye bana yetişiyor? Her zaman. Sanki kolay.
Meyvelerle dua. Alina.
Bas bas yani daha daha bata çeki gadi xara nişte. Telefonu mezeke. Ama deri tani sert ya.
Rast geldi.
Ha? Raşeti.
Öyle rast geldi. Gavşiya bu gavras geldi, gavras gavras geldi.
Arkadaşlar yine başarı vuruyorum herkese bu arada. Konuşamıyorum. Niye konuşmuyorum? Konuşamıyorum derken niye konuşmuyorum? Allah. Sizin en, sev en sevdiğiniz film ne? Veya da dizi hangisi, çizgi film? Ne? Benimki Sevimli Kahraman Hikayeler, Power, Power Ranger Peace Forces, her şey, her şey. Yine o mavi araba çıksa var ya.